Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'teyiz. Bu sefer fırsat sunmaya geldim. Bu videoyu sonuna kadar izleyen kesinlikle telefona sarılacak. Çok güzel bir daire tanıtacağım. 2+1 ebeveyn banyolu. Ayrıca bir lavabomuz var, banyomuz var. Bir tane de ebeveyn banyomuz var. Eşyalı 3 adet balkonu bulunan mükemmel bir manzaraya sahip her yerden ama. Hem odadan hem de balkondan deniz manzaralı. Havuzdan da deniz manzaralı. Site içerisinde 1.650.000 TL'ye sahip olabileceğiniz mükemmel bir daire tanıtacağım. Bence kaçırmayın arkadaşlar. Güzel bir daire. Böyle bir gösterir misin? Havuz çok güzel. Ön tarafta zaten villalar var. Onların kendine ait havuzları mevcut. Burası tamamen size ait. Dairelerin kullanıldığı bir havuz, dairelerin kullandığı bir havuz diyelim. Buradan bile deniz manzaralı. Şehir merkezindesiniz. Merkeze uzak değilsiniz arkadaşlar. Güzel bir yerleşim yeri. Hemen şurada tanıtacağımız daire mükemmel bir daire. Bence kaçırmayın. Çok güzel bir fırsatı yakalamış olacaksınız. Hemen daireye geçelim. Mükemmel bir görüntüsü var. Evet arkadaşlar, açılışımızı izlediniz. Ben biraz balkona çıkmak için aceleci davrandım ki bu manzarayı görmenizi istiyorum. Muhteşem bir manzaramız var. 2 adet balkonumuz var. Birazdan ikisini de detaylı şekilde inceleyeceğiz. Eve bakacağız. Eşyalı 1.650.000 TL. Bu manzaranın sahibi olabilirsiniz. Mükemmel bir site içerisinde. Sitenin olanakları da çok fazla. 250 TL'de aidatı var arkadaşlar sitenin. Balkonlarımız çok geniş. Birazdan bakacağız onlara. Biz giriş kısmından devam edelim. Sineklik kapandı değil mi? Açayım mı? Çok güzel. Şimdi girişimiz burada. Harika bir koridorumuz var. Girdik. Gördüğünüz gibi direkt salona girmiyorsunuz. Başka bir şey yapmıyorsunuz. Güzel bir koridorunuz var. Vestiyer yaptırabilirsiniz. Sol tarafta bir banyo lavabomuz var arkadaşlar. Hemen ikinci kattayız. Yani bir kat çıkmak zorunda kalıyorsunuz. O da yürümekte zorluk bile çekseniz bir kat normal bir sayı bence. Toplamda da 10-15 merdiven çıkmış olacaksınız. Güzel bir banyo lavabomuz var gördüğünüz gibi. Klozeti bence değiştirin aldığınızda. Lavabomuz gayet kullanılabilir. İstenirse bu da kaldırılıp eski tip duşakabin olduğu için tekneli yerden bir duşakabin yapılabilir. Çok daha güzel olacaktır. Şimdi biz odalara bakalım önce, değil mi? Sonra salona bakalım ki salonda da zaten balkona bakacağız. Burada ebeveyn banyolu harika bir odamız var. Bakın ebeveyn banyolu arkadaşlar. Dev gibi bir odamız var. Gerçekten de çok güzel duruyor. Buranın boyutu 15 metrekare. Şimdi şöyle alayım mı seni bir? Her yeri bir gösterelim. İlk önce bir banyo lavaboyu gösterelim. Gel buraya. Bak burada harika bir banyo lavabomuz var. Gerçekten mükemmel. Çamaşır makinesini buraya bırakmışlar. İstenirse salona da bırakılabilir. Yine dediğim gibi duşakabinimiz, klozetimiz, her şeyimiz gayet kullanılabilir durumda. Çift kişilik bir yatak. Yanına iki tane komodin artı bir dolabımız sığmış. Orada bir klimamız var. Bu odada da balkon var. Arkadaşlar bütün odalarda balkon var. Bakar mısınız? O kadar güzel ki. Böyle bir ev bulmak şu anda imkansız. Şöyle alalım. Bak böyle harika bir balkonumuz var burada. Toplamda 3 adet dev gibi balkonumuz var. Girişimiz buradan. Buradan giriyorsunuz zaten. Kotta kaldığı için alt daireler. Siz yukarıda kalıyorsunuz. Yol tarafından girdiğinizde de yüksek giriş gibi düşünülüyor. Çok daha güzel bir girişimiz var. Gayet anlaşılabilir değil mi? Çok güzel bir odamız var. Bence kaçırmayın. Genelde zaten daire tanıtmıyoruz ama böyle daireleri de kaçırmanızı istemem arkadaşlar. Burayı da ölçelim. Çift kişilik bir yatak haline getirilebilir. İki tane tekli yatağımız var. Toplamda da 12 metrekarelik bir odamız var. Bu metrekarede bence güzel bir metrekare ki daireler için. Villalarda bu metrekareyi bulamıyoruz. Artı yine balkon var. Manzara mükemmel değil mi? O kadar güzel ki sol tarafınız böyle oksijen dolu bir orman. Sağ tarafınız hem şehir manzarası hem de deniz manzarası muhteşem gözüküyor. Bence kesinlikle bu balkonlardan bir tanesini böyle kış bahçesi, kitap okuma yeri gibi değerlendirebilirsiniz. Çok güzel olacaktır. Ki üstünde de zaten bir tente var. Onu kapattığınızda yağmurdan, sudan koruyor sizi. Sıra geldi salonumuza. Şimdi salon mutfağımız Amerikan tipi arkadaşlar. Yazlık yerlerde genelde ayrı mutfak bulmak çok zor oluyor ki imar durumu da düşük olduğu için 2+1 dairelerin tamamı neredeyse açık mutfak planlanıyor. Burası da toplamda 25 metrekare. Gerçekten büyük bir metrekare. Gördüğünüz gibi dolaplarımız falan tertemiz. Bunlar kullanılabilir. İstenirse değiştirilebilirdi tabi. Eşyalar bence değişmesi gerekiyor. Çok eski tip bir makine bunlar. Belki davlumbaz değişebilir. Bazı şeyleri değiştirebiliriz. Güzel bir oturumu var değil mi? Harika. L1 koltuk atılmış. Burada bir masa var. Tabi bunlar artık kullanılır ya da kullanılmaz. Buna siz karar vereceksiniz. Klimalar kullanılabilir durumda. Şöyle bir tekrar bir başa kadar bir gider misin? Mutfak falan harika gözüküyor. Oturma alanımız da fazla. Mesela bunu buradan alıp iki tane ikili koltuk, bir tane ikili, bir tane üçlü koltuk konulabilir ki balkon gibi bir kullanım alanınız var. Bunu yeni evlerde görmek imkansız. Şimdi burada da harika bir balkonumuz var. Zaten havuzu gördünüz. Havuz mükemmel. Konum harika, yer harika ve balkon da harika. Şu manzaraya bir bakar mısınız arkadaşlar? Böyle bir manzaraya sahip olmak için ödeyeceğiniz rakam yeni projelerde 2, 2,5, 3 milyonken 1 milyon 650 bin TL. Çok da güzel bir rakam. Şöyle bir orayı gösterdikten sonra peyzajı da bir gösterir misin? Harika bir bahçesi var. Ön tarafımızda da direkt bina olmadığı için çok geniş bir Görüntü var burada da. Önünüzü kapatacak hiçbir şey yok. Aşağıda da aynı sitenin villaları mevcut. Onların havuzu farklı. Hepsinin kendine ait havuzu var. Bizim de ortak kullanım bir havuzumuz var. Ev güzel, konum güzel, yer güzel. Bence bu fiyatta da kaçmaz arkadaşlar. Değerlendirin. Güzel bir yer. 1 milyon 650 bin TL. Pazarlık yok denilebilecek kadar az. Sorarız tabii ki. Teklifleri iletiriz ama pazarlık yapacaklarını zannetmiyorum. Çünkü piyasadaki emsal fiyatlar 2 milyon. Bence kaçırmayın. Güzel bir yer. Alıcısını bekliyor. Kendinize çok iyi bakın. Bu şehir manzarasına 1 milyon 650 bin TL'ye sahip olabilirsiniz.